İlki 1932 yılında çekildikten sonra beyaz perdede kendine hatırı sayılır bir yer edinmeye başlayan Mumya Hikayeleri, uzun bir aradan sonra 1999 yılında bu kez Stephen Sommers'ın kamerasıyla yeniden izleyicileriyle buluşmuştu. Universal Stüdyoları orijinal The Mummy'yi bir yeniden çevrimle tekrar canlandırma yoluna gitti ve yönetmen olarak Mama filminin genç yönetmeni Andres Muschietti'yi seçti. Senaryo koltuğundaki isimlerse Billy Ray ve Jon Spaihts. Sıkıca mühürlenmiş olan antik bir mezar yüzyıllardır unutulmuş bir çölde yatmaktadır. Ancak askeri bir operasyon sonucu keşfedilir ve açılır. Zamansız bir şekilde hayatı elinden alınan antik kraliçenin ruhu da uyanmış olur. Yüzyıllar boyunca büyüyen öfkesiyle günümüze uyanan kraliçe, insanlığa boyun eğdirmeye ve kendisine yapılanları ödetmeye kararlıdır.
She is real.
But this time, strange visitors have arrived in the kingdom.
Your Royal Highness.
Now, someone must figure out if Count Antonio, the king of Borromeo, and his servant Niccolo can be trusted.
Prenses, kurbağa ve diğer hayvan arkadaşları krallığı kurtarmak için güçlerini birleştirirler. Ekip olağanüstü yetenekleriyle yepyeni bir maceraya atılırlar. Animasyon yapımın yönetmenliğini Richard Rich üstleniyor.
Princess Elise, Lucas, and all their friends
John Bob, get off that lily pad and get in line before I serve your legs for dinner.
will become the ultimate spy team.
It's time I shared my secret.
Liz Johnson'ın çok satan romanından beyaz perdeye uyarlanan yapım, bilim kurguyla fantastik türlerinin sınırlarını genişletiyor. 9 yaşındaki Louis Drax'ı temel alan filmde 9 yaşına dek 8 ölümcül kazayı atlatmış olan küçük çocuğun 9. yaş gününde bir uçurumdan düşmesini konu ediniyor. Durumun garipliğini fark eden bir psikiyatrın başladığı araştırma, beklenilenden çok daha fantastik gerçekleri ortaya çıkarıyor.
I'm Dr. Pascal. We're not supposed to use the word miracle, but this might call for an exception.
Yönetmen koltuğunda Aynalar ve Boynuzlar gibi başarılı yapımlara imza atmış olan Alexander Aja'nın oturduğu filmin başrollerinde Gri'nin 50 tonuyla akıllara kazınan Jamie Dornan, Sarah Gadon, Aaron Paul yer alıyor.
I'd like to hear what Mrs. Drax about Louis' fall. It was Louis' ninth birthday. I planned a picnic. Peter became aggressive.
Children always know so much more than we think.
I think that some people don't want to wake up until they feel safe. What if Louis is reaching out?